Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bu günleri I P adresi nasıl değiştirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika, I P adresimi yazalım bir önce. Gördüğünüz gibi arkadaşlar I P adresim böyle. Gördüğünüz gibi. Turbo V P N'i indiriyoruz arkadaşlar. Turbo V P N'i indiriyorsunuz arkadaşlar ve Turbo V P N'e giriyoruz. Burada buna basıyorsunuz. Bağlanıyor. Bağlansın bir aga. Ha, tamam. Hadi artık. Bağlanmadı, dur. Tamam. Ve arkadaşlar geliyoruz buraya. V P N'i açtıktan sonra yenileye basıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Çıkıyorsunuz buradan direkt. Yeniden I P adresini yazıyorsunuz. I P adresim. Tamam mı? Bakın. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi I P adresiniz artık değişmiştir. Yani böyle. Dediğim gibi V P N'i açıyorsunuz. Ee, V P N açtıktan sonra yenileye basıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Silip yeniden giriyorsunuz. Adres, yani I P adresiniz değişiyordur otomatik. Arkadaşlar abone olup yorum atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.